Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle aidata alım 10 tablette nasıl yazılım güncelleme yapılır ve nasıl Play Store gibi gibi şeyler gelecek, onu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken ayarlar kısmına gireceğiz. Arkadaşlar, ayarlar kısmına geldiğimizde en altta tablet hakkında var, ona dokunacağız. Ve yazılım güncelleme yapmamız lazım. Onun için yazılım güncelleme tıklayacağız. Burada yeni versiyon yazıyor. Ama ben önceden güncellediğim için böyle görünüyor. Size ekranda bir şey gelecek. O yuvarlağın içine tıklayacaksınız. Evet arkadaşlar, sonra güncelledikten sonra çıkıyoruz. Güncelledikten sonra YT Müzik geliyor. Play filmler, Play Store, her şey geliyor. YouTube. Onlar gelmesi normal arkadaşlar. Çünkü yazılım güncelleme yaptık. Arkadaşlar, yayınıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.